Gel güzel bir şiir okuyalım. İkimize ait olsun sadece. Öyle ki adı her daim bizi, ikimizi hatırlasın. Olmasın bilinmezliklere karışıp kaybolup giden adı muamma. Kazınsın zihinlere, ezber edilsin dillere. Kalıcı bir iz gibi yer edinsin zihinlerde. Olmasın bilinmezliklere karışıp kaybolup giden adı muamma. Her zerresinde bize armağan olunmuş bir anı, bir parça olsun. Defalarca okumuş olsak da aynı şeyleri bir daha, bir daha okuyalım. Tekrar, tekrar hazzına doyum olmadan içinden alalım kendimize bir cümle. Saklayalım bir ömür boyu. Olmasın bilinmezliklere karışıp kaybolup giden adı muamma. Evet, şair Özlem Söğüt kardeşimizin Kuğunun Kırık Kanatları adlı şiirinden Adı Muamma şiirini okuduk. İnşallah beğenmişsinizdir.